Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabi ecma'in. Amma ba'd. El mes'eletu saminetu. Evet cemaat-i Müslümin, itikat dersimizin sekizinci meselesine, sekizinci dersine geldik. Mevla Teala Hazretleri bize tamamlamayı nasip eylesin inşallah. sekizinci dersimiz mes, e, mesh etmenin itikati boyutuna değineceğiz inşallah. El mes'eletu saminetu. Sekizinci mesele ve ma zekerna, biz zikrettik ki daha önce geride zikrettiği gibi e, fi meshil huffeyni, meslerin üzerine mesh konusunda fe innehu yecuzu alel misafiri. Misafire mesh etmek caizdir. Kaç gün? Selasete eyyamin ve leyletiha. Misafire üç gün, üç gece mesh etmek caizdir. Yani misafirken, yolcuyken bir Müslümanın meshinin müddeti üç gün, üç gecedir. Min vaktil hadesi, abdestin bozulmasından itibaren, abdestin bozulmasından itibaren veyahut da abdest almasından itibaren üç gün üç gecedir. Ve alel mukimi, mukim olan için, yani bizler için, evinde normal hayatında olanlar için, yolcu olmayanlar için ise e, yevmen ve leyleten, bir gün ve bir gecedir. Yani ayağı meshetmek ehli sünnete göre mukim olan için bir gün ve bir gecedir. Yolcu olan için, misafir olan için ise üç gün üç gecedir. Ve erahu hakkan, ve bu meshetmeyi ehli sünnet olarak bizler ne göreceğiz? Hak göreceğiz. Evet. Ee, fihi, bu mesin üzerine, bu mes konusunda e, kati'un e, tariki, yol kesen, vel guzzetu gaziler, vel misafiru misafirler, e, vel fasiku fasık ve gayruhum minel müslimine. Yani e, hangi bölümde olursa olsun, hangi durumda olursa olsun e, bunlar bütün Müslümanlar için geçerlidir. E, sevaun eşittir. Yemsehu yemsehuna alel hufeyni. Meslerin üzerine mesh etmesi bunların e, hepsi için nedir? Geçerlidir, caizdir. Ve la yecuzul meshu. Mesh etmek caiz değildir. Neyi mesh etmek caiz değildir? Alel riclil uryani. Çıplak ayak üzerine mesh etmek caiz değildir. Şialarda e, bazı Şia kollarında çıplak ayak üzerine mesh ederler veyahut da çorap üzerine mesh ederler. Bunlar ne değildir? Caiz değildir. Bunları caiz görmek, bunları hak görmek ehli sünnet itikatı dışındadır. لِأَنَّ çünkü mezhebur rafizi la'nehumullahu Teala. Allahu Teala onlara lanet etsin. Rafizi e, mezhebinde Musannif Hazretleri tabi lanet ediyor. Biz lanet etmiyoruz. E, Musannif Hazretleri'nin yazdığını okuyoruz. E, Rafiziler yani Şialar ne yaparlar? Çıplak ayak üzerine mesederler. Evet. Ve fi hazel kadri kifayetü lil akli. Musannif Hazretleri diyor ki bu kadar delil akıl sahipleri için, bu kadar açıklama akıl sahipleri için yeterlidir. Bize de e, kısa mana olarak şöyle bakacağız. E, Ehl-i sünnet itikatında e, misafir için, yolcu için ayağı meshetmek üç gün üç gece geçerlidir. Mukim için, misafir olmayan içinse bir gün bir gecedir. İşte çıplak ayak üzerine veyahut da çorap üzerine meshetmek e, rafize, rafizilerin görüşüdür. E, rafizelerin mezhebidir. Bu bid'at mezheptir, sapık mezheptir. Yani bizler çıplak üzerine, e, çıplak ayak üzerine mesheden veyahut da çorap üzerine mesheden gördüğümüz zaman bunlar ne yapacağız? Bunun doğru olmadığını, ehli sünnete göre bunun yanlış olduğunu ne yapacağız? Ona e, söyleyeceğiz, ona tebliğ edeceğiz. Ve bizler de kendimiz bu işi bu şekilde yapıyorsak bunu terk edeceğiz. Çünkü bu ehli sünnet itikadına göre değildir. Ehli sünnet itikadına göre meshin meshedilebilmesi için, yani meshin mesh olabilmesi için üç şart gerekli. Bir, meshin kendi başına ayakta durabilmesi gerekli. E, iki, meshin su geçirmeme özelliği olması gerekir. Üç, o mesiyle bir kilometre, iki kilometre e, mezheplere göre değişiyor. Yol yürünebilmesi gerekiyor. İnşallah kısaca açıklamış olduk. Mevla Teala Hazretleri e, bizlere daha geniş açıklamalar nasip eylesin. Tabi biz itikati boyutuna değindik. Fıkhi boyutunda da farklı konular var. E, Mevla Teala Hazretleri sizlerden razı olsun. İnşallah videoları yayalım. Videoları paylaşalım. Ehl-i sünnet itikadının yayılmasına vesile olalım. Yanlış görüşleri çevremizden, toplumumuzdan temizleyelim. Allah cümlemizden razı olsun. İlâ şerefin nebiyyin ve âlihin ve ashabihin ve meşayihin. Lillahi Teala el-Fatiha.